Tart kalıbında tiramisu yapacağım. Bugün bir yere gideceğim. Yapabileceğim en şipşak pasta bu. O yüzden şimdi şöyle bir çay bardağı, bu 125 mililitre çay bardağı. Bir çay bardağı şekerim var. 2 tane yumurtam var oda ısısında. Yumurtayla şekerimi bayağı 5-6 dakika beyazlaşana kadar çırptım. Şimdi bir çay bardağı sütüm var. Sütümü ekliyorum. Bir çay bardağı da zeytinyağı ekleyeceğim. Yani aslında sıvı yağ, zeytinyağı fark etmez. Onu da ekliyorum. Tart kabını tereyağı ile yağlıyorum. Şimdi burada 2 çay bardağı unum var. Zaten 2 çay bardağı un kullanacağım. O 1,5 su bardağı una denk geliyor bu arada. Hepsini eleyeceğim için şöyle vanilyamı koydum. Kabartma tozumu koyuyorum. Kakaomu da koyacağım. 2 çorba kaşığı kakao koyuyorum. Hepsini eliyorum. Şöyle tüm kabartma tozu her yerine karışsın diye. Artık karışımımı ekliyorum. Spatula da yapılabilir bu süreçte. Müthiş müthiş kabarmasını beklediğimiz bir şey olmadığı için mikserle karıştırabilirsiniz. Yoksa normalde spatula ile karıştırmanın nedeni kabarması. Bu zaten çok kabarırsa çok işimize gelmiyor açıkçası, taşmasın diye. Şöyle bir düzleşmesi için 170 derecelik fırına gönderiyorum artık. Kremasını yapacağım şimdi. 2,5 su bardağı kadar süt koyuyorum. Bir paket vanilya koydum.
Yardım edebilir mi?
Şimdi şöyle yaklaşık bir çay bardağı, yani tamamı da olur. Çok tatlı olmasını istemediğim için şöyle bir parmak falan eksik koyuyorum şekerini. 2 tepeleme yemek kaşığı un koyuyorum. 1 yemek kaşığı un, 1 yemek kaşığı nişasta da olur. Bir yumurta sarısı koyacağım. Bir güzel çırpıp ocakta pişireceğim.
Pişireceğim, kaynatacağım. Kaynattıktan sonra altını kapatacağım. O ilk sıcaklığı geçtikten sonra içine labne koyacağım. 2 ya da 3 yemek kaşığı ya da yarım paket labne. Yani 100 gram kadar. Kaynadı, altını kapattım. Şimdi yaklaşık bir 5 dakika ya da işte 2-3 dakika bekleyeceğim. Yani o ilk sıcaklığı geçince içine labne koyacağım. Kekim pişti. Tam 20 dakika pişirdim. Kürdan testi yaptım. Pişmiş 170 derecede. Şimdi soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra ters çevireceğim. Şimdi 2 yemek kaşığı kadar, daha doğrusu labnenin yarısını koyacağım. Mikserle çırpacağım daha pürüzsüz olması için. Bir kıvamı oldu. Şimdi artık kekimi ters çevireceğim. Soğumuştur.
Şunu yaladım.
Bismillah dedik. Neyse, iyi çıktı. Ben burayı düzelteceğim canım. Şimdi gayet güzel. Şimdi bir su bardağının içine bir yemek kaşığı kadar granül kahve lazım. Kekimi Nescafe ile ıslattım. Yarım su bardağının içine bir yemek kaşığı kadar kahve koydum. Karıştırdım. Kekimi ıslattım. Şimdi artık çırptığım kremayı döküyorum.